Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 dakikada hazırlayıp yemek için sabırsızlanacağınız bir nefis kahvaltılık tarif hazırlıyoruz. Bu nefis kahvaltılık tarife geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tarifimiz için 3 tane yumurta kullanıyorum. Yumurtaları çırpma teliyle şöyle biraz çırpıyorum. Ardından yarım çay bardağı ayçiçek yağı ve bir su bardağından bir parmak eksik süt ekliyorum. Ve sıvı malzemeleri tekrar karıştırıyorum. 1 su bardağı un, 1 su bardağı mısır unu ve 1 paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Şimdi hazırladığımız tuzlu kek hamurunu pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpma teliyle çırpıyorum. Hazırladığımız bu tuzlu keke mısır unu gerçekten inanılmaz lezzet katıyor. Mutlaka siz de benim hazırladığım gibi mısır unlu olarak hazırlayın. Kahvaltılık kekin hamuru pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra şimdi içerisine biraz tuz ve karabiber attım. Ve bir çay kaşığı kadar da kurutulmuş dereotu ekledim. Evde taze dereotu olmadığı için ben kurutulmuşunu ekledim. Siz varsa tazesini ekleyebilirsiniz. Şimdi kahvaltılık kekin içerisine biraz kaşar peyniri ve biraz klasik peynir ekliyorum. 10 tane siyah zeytin, bir tane kırmızı kapya biber ve bir tutam da maydanozu ince şekilde doğrayıp hazırladım ve onları da kahvaltılık tuzlu kekin içerisine ilave ettim. Şimdi bütün malzemeleri iyice karıştırarak kahvaltılık keki hazırlıyorum. İçinde kahvaltıda yemek isteyeceğiniz her şeyi bulabileceğiniz bir tuzlu kek tarifi hazırlıyoruz. Peynir, zeytin, kapya biber, maydanoz ile hazırladığımız bu tuzlu kekin tadına doyamayacaksınız gerçekten. Şimdi hazırladığımız bu kahvaltılık keki tereyağı ile yağlamış olduğum baton kek kalıbının içerisine aktarıyorum. Aktardıktan sonra üzerinden biraz susam ve çörek otu serpiyorum. Ardından hazırlamış olduğumuz bu peynirli tuzlu keki önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderiyoruz. Altı ve üstü kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi peynirli, zeytinli, kapya biberli tuzlu kek artık pişti, hazır sayılır. Altı üstü her bir yanı güzelce kızardı. Hazırladığımız tuzlu keki fırından çıkardım. Biraz dinlendirdim oda sıcaklığına gelmesi için ve şimdi kalıptan çıkarıyorum. Baton kalıbı tereyağı ile yağladığımız için zaten kek çok rahat bir şekilde baton kalıptan çıkıyor. Şimdi hemen servis tabağına aldım ve hazırladığımız bu sebzeli tuzlu kekin içerisine dilimleyip size de göstermek istiyorum.
Eğer kahvaltıya hazırlayabileceğiniz kolay tarifler arıyorsanız, pratik kahvaltılık tarifler hazırlamayı seviyorsanız eğer hazırlayabileceğiniz en kolay kahvaltılık kek tariflerinden bir tanesini hazırlamış olduk. İster kahvaltılık tuzlu kek olarak hazırlayın, ister çay saatlerinde tuzlu kek olarak hazırlayıp ikram edin ya da Ramazan yaklaşırken Ramazan'da sahurluk tariflerden bir tanesi olarak hazırlayabileceğiniz bu tuzlu kahvaltılık kek tarifini artık tamamlamış olduk. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim sebzeli kek tariflerinden bir tanesi, yumuşacık ve çok lezzetli oluyor. Eğer hazırladığımız bu tuzlu kek tarifini beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve denerseniz denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.